Hanımefendi, adınız soyadınız.
Dur.
Aysel
Bunu bana sırf beni Seda Seda Sayan'ın gazabına uğratmak için koyduklarına eminim. Ben çünkü Seda Sayan'la ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum Seda Sayan'dan. Ama nedense bunu benimkiler yapıyorlar. Yani bu Seda Sayan'la ilgili bir şey söyler de bir şey olur filan diye herhalde. Görelim.
Gürsaçer.
Anne adınız?
Ayşe.
Baba adınız?
Dursun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki biz Seda Sayan olarak tanıyoruz. Beyefendi, adınız soyadınız.
Çağlar Ökten.
Anne adınız?
Dur.
Hicran.
Baba
Şimdi buradaki söz konusu olan evlenenler değil. Burada benim en çok ilgimi çeken şahitler. Şimdi bu şahitler Türkiye'nin en eğlenceli birlikteliği.
Evet.
Yani ve isim vermek istemiyorum işte bu yüzden. Şimdi çok korkuyorum artık, her gün adliyeye <clears throat> gidiyorum falan filan bu işte medya işleri yüzünden ama. Şimdi anlayanlar anladı. Şimdi bu, bu elbise, bu çok tatlı adamdır. Adamın kıyafeti falan. Bu gençler, gençler derken Seda Sayan'ı da söylüyorum tabii. Çünkü başka türlü düşünmek mümkün değil. on dokuz yirmi. Daha fazlası zaten mümkün değil. Şu anda daha yaşlı bir halini de bulamazsın. Yok. Onları da kendi ee, örgütündeki insanlar onları da şey yapıyorlar. Toparlıyorlar şu anda. Yani Google'da orta yaş bir Seda Sayan olmasına imkan yok. Seda Sayan'ın orta yaş halini hatırlayanlar da arka arkaya faili meçhullere giriyor.
Giriyor.
Evet. Yani Seda Sayan'ı biz bu halinde bileceğiz. Bütün nesiller yüzyıllarca on dokuz yaşın üstünde hatırlamayacaklar. Şahitler ne alaka? Neyse. Devam.
adınız?
Sedat.
Teşekkür ediyorum.
Dur. Şimdi orada düğün yaptık. Yetmedi. <laughs> Çünkü düğün değil. Yani bir akıllı uslu bir e, ciddi bir düğün düğün değil bugünün anlayışında.
Evet.
Mutlaka bunun kameraların önüne taşınması gerekiyor. E, diğerleri taşıyorsa Demetler filan falan. İşte Seda abla da bakın ne yapıyor, buyursunlar.
Kalmasın yapacağım bak gör.
Dur. Şimdi bu tabii ki nesiller boyu nikahın, evlenmenin ne olduğu konusunda değil mi bir şey. Başka kanıtlar, başka yönlendirmeler. Ya demek ki böyle.
Evet.
Sen evlendiğinde kim bilir neler yapacaksın.
E tabii ben de büyük ihtimalle.
Devam. Dur. Şimdi gelelim. <laughs> Mustafa evleniyor. Fakat öyle bir video koyuyorlar ki sanki düğüne kimse gelmemiş.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Niye böyle bir video konuluyor? Çünkü bizim diğerlerinde Demet'te filan gördüğümüz çevreleri kız arkadaşlar, menajerler, şunlar bunlar, prodüktörler, hayranlar falan filan bilmem ne çevreleri sarılı. Fakat Mustafa bazen böyle hatalar yapabiliyor. Mustafa'nın düğününe hiç kimse gelmemiş gibi. Fakat şunu biliyorlar, dans etmek lazımmış. Ki Mustafa bizim yaşlarda. Yani bunu bilmesi lazım. Ya bu tongaya basmaması lazım. Fakat olay e, biraz e, şey ilerliyor yani. E, kötü bir şey söylemek istemiyorum ama iyi bir şey de söylemek istemiyorum. Nasıl söyleyebilirim bilmiyorum.
Bence yorumsuz.
E, yorumsuz olarak buyurun. Dur. Müzik itibariyle ara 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 seninki falan gibi değil. Daha Mustafa yaşına göre seçmiş.
Ve dans bir şekilde upgrade edilebiliyor yani.
Yani daha yaşına göre seçmiş ve evliliğin bundan sonrasıyla ilgili <laughs> bir e, huzur ve huşu <clears throat> taşıyan bir müzik koymuş. Daha latinimsi, ha, değil mi falan. Yani biz böyle huzurlu günleri artık beraber el ele diz dize geçireceğiz gibi. Etrafta kimse görünmüyor. O çok kötü bence. Devam.
Selamünaleyküm.
Dur.
<laughs> Doğu ya.
Hocam evleniyorsunuz. Bu adamın ne işi var ya? Ya tamam, müthiş komedyen, bayılıyorum.
Kurban olurum ona. Evet. Evet.
Harikulade bir insan. Ya evleniyorsunuz. Ya evleniyorsunuz. Yani bu kutsal bir şey, önemli bir şey. Önemli bir, ee, nasıl söyleyeyim, önemli bir bağ. Aileler hazır olmalı. Yani buradan sakın şöyle anlaşılmasın. Ben hep medeni nikahtan yanayım ama bütün dünyadaki evlenme törenlerine baktığım zaman diyorum ki mutlaka inançla ilgili unsurlar da girmeli. En azından bu işi ciddileşmeli.
Ve selamun aleyküm dedi.
Evet ama bu ciddileştirmeli. <laughs> Ya bir ciddiyet olmalı ya, bu ciddiyet ya. Bir yani bu çünkü yani bu özellikle inançla ilgili törenler yapıldığı zaman Orada mesela öyle bir e, seremoni var ki, o seremoninin öyle bir koreografisi var ki zaten boşanamazsın sonra.
Hı hı. <laughs> Değil mi? Öyle.
Yani öyle bir kilitliyorlar ki gelinle damadı birbirine falan diye. Bu işte inanç sistemiyle ilgili bir şey. Ama şimdi burada herkes şaka yapsın. Kim ki ya bu işler biliyorsun kim kimin ayağına basacak laubaliyle başladı.
Tabii.
Böyle devam ediyor.
Okan abi ama şöyle bir şey de var. Yani bizde özellikle şu aşamaya gelene kadar o kadar ciddi şeylerden geçiliyor ki kız istemesi var.
Evet.
Efendim işte imam nikahı yapan imam nikahı yapıyor ve hayat boyu şuna alıştırılmışız.
Çok doğru ama.
Gelinlik bembeyaz, damatlık simsiyah. Şimdi araya renk katmak gerekiyordu. Ayağa basmayla başladı ve böyle tatlı e, şeyler, abi sosyal medya arkasında da herkes tanıdık, hiçbir şey diyemedim ya sabahtan beri.
Of abi biliyorum ne, ne kadar güçlük çekiyorsun.
Ama güzel kıvırıyorsun.
<laughs> Çok çok iyi oynarım.
Bak sen, bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen siyasi konjonktürle ilgili çok cesursun. Sana bir kez daha hayranlık duydum şimdi.
Estağfurullah.
Eş dost alınacak diye burada otosansürün yani feriştahını yapıyorsun şu anda. Farkındayım ama siyasi konjonktürle ilgili tamam rahatsın yani.
Dört çeker viraj alıyorum şu an.
Devam.
Hi, hoş geldiniz.
Dur. Dur. Bu kim acaba? Tanıyabildiniz mi?
Şu an maalesef göremiyorum.
Bazı insanların düğünlerde kendilerinden geçip sapıtmaları, fakat burada bir dürüstlük var ki bu kız hiç kameralara oynamıyor.
Siz misiniz efendim?
Aksine kendinden geçmiş. Allah saklasın kameralar bir şeye şahit olmasın diye düşünüyoruz. Ha? İşte samimi kız bu.
Sefanız olsun efendim.
Bu kimin düğünü ayol?
Yeğenimin düğünü.
Ha, yeğeninin düğünü.
Bir de çok kapalı devreydi. Çok iyi, çok eğlendik ya.
Kapalı devreydi. Kim koydu bunu buraya?
Ben koydum çünkü ya başkası koyarsa. O yüzden ben kendi kendimi ifşa edeyim ki başkası beni ifşa etmesin. Bunlar da uyandım pardon.
Bir dakika hemen duralım. Böyle bir kafa olamaz. Sakın böyle devam etme.
Onun artık öyle bir raconu var abi tabii.
Diyelim ki benim sapıkça bir ilişkim oldu. Birisinin de çektiğinden <laughs> şüpheleniyorum. Ben mi koyarım?
Olabilir.
Ben koyarım. <laughs>
Ay böyle bir şey. Ama seninkisi tabii bu kadar masum bir şey olunca konulur tabii ki. He.
Ay ne var bir de eğlenmişim, sefam olsun.
Dur bakayım izleyelim. Dur. Nasıl bir elbiseymiş? Herkesi elbise her şeyi içinde tutuyor.
Çok zordu o elbiseyle. Hoplayıp zıplamak gerçekten zordu.
Ama sen nasıl yaptın onu? Yani elbise mi tutuyor, sen mi tutuyorsun?
Çok zorlandım. Ay, ha, yani zorlandım ya, ben tutuyorum. Elbise gerçekten çok tutan bir şey değil.
E, elbise öyle bir elbise değil.
<laughs> Zordu.
Bu elbiseyle, bu müzikte, bu dans olacak şey değil.
Zordu evet.
Müthiş ama enerjisi buraya kadar geldi. O ev videoları da belki böyledir.
Evet. Evet, devam.
Hani sabah enerji almak için olabilir.